Karıncaların sindirim sisteminde bulunan bazı bakteriler besinlerle alınan azotlu tuzları amino asitlere dönüştürmekte. Bakteriler karıncanın sindirim sistemini habitat olarak kullanmakta, karşılığında karıncaların amino asit gereksiniminin karşılanmasına yardımcı olmaktadır. Gördüğünüz gibi her iki taraf olumlu etkileniyor. Dolayısıyla bu simbiyotik ilişki mutualizmdir arkadaşlar. Komensalizmde ne vardı? Biri fayda görürken diğeri bu durumdan ne artı ne eksi şeklinde etkilenmiyor. İç parazitlikte ve dış parazitlikte biri etkilenirken pozitif yönde, diğeri negatif yönde etkileniyor. Gevşek mutualizm olsa da olsa güzel olur, olmasa da olur tarzında bir mutualizm ama arkadaşlar buradaki mutualizm sıkı mutualizmdir, sıkı birlikteliktir. Çünkü amino asitler hayatidir. Onların bir şekilde üretilmesi lazım. Aynı bizim kalın bağırsağımızda K ve B vitamini üretilen mikroorganizmalar gibi bunların olmaması durumunda insan hayatı tehlikeye girebilir. O yüzden bunu gevşek mutualizm olarak görmek yanlıştır. Bu bir zorunlu mutualizmdir. Cevabımız A seçeneği.
Kayın, meşe, akçaağaç ve çam ağaçlarının gölge yapma yoğunluğu ve bunların gelişmekte olan fidanlarının gölgeye dayanıklılık durumları aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Tablodaki verilere göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz diyor. Kayın ağacının baskın tür olduğu bir ormanda çam fidanları gelişemez. Hemen bakalım. Şimdi burada kayın ağacının gölge yapma yoğunluğu çok fazla değil mi? Çamın daha yoğun. O zaman gölgeye dayanıklılık kayında çok dayanıklı iken çamda dayanıksız. O zaman kayın ağacı çok yoğun bir gölge yaptığına göre dayanıksız olan canlı yaşayabilir mi? Yaşayamaz. O yüzden bu doğru olmuş oldu. Doğal şartlarda çam ormanlarındaki ağaçlar meşe ormanlarındakine göre nispeten daha seyrektir. Bunun sebebi nedir? Gölge yapma yoğunluğuna dayanıksız olmasıyla alakalıdır. O yüzden doğru olmuş oldu. Çam, akça ağaçtan oluşan sık bir ormanda çam akça ağaca karşı rekabeti kaybeder diyor. Bakın ikisi birlikte oluyorsa o zaman ne olacak arkadaşlar? Çam aşırı dayanıksız değil mi? Neye? Gölgeye karşı aşırı dayanıksız. O zaman rekabeti kaybetmiş mu olacak? Evet. Çünkü akça ağaç ona göre daha dayanıklı. O yüzden doğru olmuş oldu. Kayın ağaçlarının fidanları çok ışık alan ortamlarda gelişemez diyor. Hemen bakalım. Kayın gölgeye karşı çok dayanıklı değil mi? O zaman ben bunun ışık alan bir ortamda gelişemeyeceğini söyleyebilir miyim? Söyleyemem. Gölgeye dayanıklılık durumuyla alakalı bir yorum yapabilirim. Yapamadığım yorum o zaman D seçeneği olmuş oluyor. Kayın, meşe, akçaağaç ve çam aynı komünitede bulunamaz diyor. Bulunamamasının sebebi bazılarının gölgeye dayanıksız olmasıyla alakalıdır. O yüzden bu da doğru olmuş oldu.
Karasal ekosistemlerde birçok komünite yer alır. Keskin sınırlarla ayrılmamış olsa da komüniteler arasında bir geçiş bölgesi oluşur. İşte biz bu geçiş bölgesine, komünitelerin kesişim bölgelerine ne diyorduk arkadaşlar? Ekoton diyorduk. Habitat bir türün yaşayıp gelişebildiği uygun adresti. Niş türün o ekosistem içerisindeki işiydi. Biyosfer biliyorsunuz ki arkadaşlar ekosistemlerin oluşturduğu en geniş kavramdı. Biyom kendine özgü iklim koşulları ve bitki örtüsünün egemen olduğu geniş alanlardı ki biyom artık bizde sorulmayacak biliyorsunuz. Peki cevabımız ne oldu? A seçeneği. Bir otçul memeli hayvan popülasyonunun birey sayısındaki değişim gösterilmiş. Bakın birey sayısı azalmış, birey sayısı artmış. Buna göre diyor durumlarından hangileri T2 zaman aralığında birey sayısında gözlenen değişime neden olur? Yani bize diyor ki azalan tarafı yorumla. Besin miktarı azalmışsa birey sayısı azalabilir. Bu rekabeti arttıracaktır. Açlıktan ölümleri arttırabilir. Popülasyon dışarı göç etmişse yine birey sayısı azalacaktır. Avcı hayvanlar ortama gelmişse ve o memeli hayvanla, otçul memeli hayvanla beslenmeye başlamışsa tabii ki olacaktır. Rekabet azalması güzel bir şeydir. Bu azalmaya değil artmaya neden olurdu. O yüzden cevabımız 1, 2 ve 3 olacak. Göçlerin olmadığı P, R ve S ülkelerinin doğum ve ölüm oranları tabloda verilmiş. Tablodaki verilere göre P, R ve S ülkelerinin büyüme hızlarının sıralanışı. Arkadaşlar tamamen matematik. Doğum oranı 10, ölüm oranı 9.5 artı 0.5 diyeceksiniz. Bakın burada doğum oranı 3, ölüm oranı 8, eksi 5 artık burada azalış var. Doğum oranı 7, ölüm oranı 2, artı 5 artış var. Bakın S'deki artış, sonra P'deki artış ki R'de artıştan bahsetmiyoruz. Artık azalıştan bahsediyoruz. O yüzden cevabımız ne oldu arkadaşlar? C seçeneği.
Bir orman ekosisteminde bulunan bazı canlı türleri ve sayıları şu şekildedir. Tablodaki sayısal değerlere göre verilen canlı türlerinden hangisi baskın tür olarak kabul edilebilir diyor. Şimdi bakacak olursanız karaçam 18.000, tüylü meşe 1000, orman gülü 2000, ateş dikeni 1500, taflan da 1000 değil mi? Şimdi o zaman ben burada baskınlıkları neye göre değerlendireceğim? Bireylerin sayısına göre değerlendireceğim. O zaman birey sayısı en fazla olan bir baskın olan türdür diyebilir miyiz? Diyebiliriz. O zaman karaçam, yani cevabımız A seçeneği olmuş olacak.
Aşağıdaki tabloda P1, P2, P3, P4, P5 kurbağa türlerinin yaşam alanları, çiftleşme mevsimleri ve besin çeşitleri ile ilgili bilgiler verilmiştir. Tablodaki bilgilere göre hangi kurbağa türleri arasında rekabetin en fazla olması gerekir diyor. Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar şıklardan gitmenizi tavsiye ediyorum. Hemen bakalım. P1 ve P2'yi kıyaslayalım. Bunların yaşam alanları aynı mı? Değil. Çiftleşme mevsimleri aynı mı? Değil. Yedikleri böcek aynı mı? Değil. O yüzden bunlarda rekabetin olması beklenebilecek bir şey değil. P2 ve P3'e bakalım arkadaşlar. Yaşam alanı aynı değil. Çiftleşme mevsimi aynı değil. Yedikleri böcek de aynı değil. O yüzden A seçeneği gibi bunu da eliyoruz. P3 ve P5 için bakacak olursak bunların yaşam alanları aynı. Çiftleşme mevsimleri aynı değil. Yedikleri böcek aynı değil. O yüzden bunda da bir tane rekabet alanı olabilir. P3, P4'e bakalım. Bunların yaşam alanı aynı değil. Çiftleşme mevsimleri aynı. Yedikleri böcek aynı. Bu da iki tane rekabete sahip olabilir. P1, P5'e bakalım. Yaşam alanları aynı. Göl, göl. Sonra çiftleşme mevsimleri Nisan, Nisan. Yedikleri böcek X türü, X türü. O yüzden bunlarda 3 tane rekabet durumu olabilir. En fazla olması beklenir dediği için de cevabımız D seçeneği olmuş olacak.
Hangisi popülasyon ekolojisinin değil, komünite ekolojisinin araştırma konusu olur? Yani mesela popülasyonda tek bir tür olsun diyor hocamız. Komünitede de birden fazla tür vardır diyor. Evet. İşte ona göre soruyu çözelim. Mesela çevre kirliliğinde Akdeniz foku bir türdür, bu popülasyonun ilgi alanı. Veynam ormanlarında tüylü meşeler tek bir türdür, popülasyonun ilgi alanı. İşte yaban domuzları, işte burada popülasyon. Karadeniz'deki hamsi yoğunluğu burada tek bir tür olarak lanse edilmiş popülasyon. Ama bakın A şıkkı biraz daha bariz bir durumda. Çünkü neden? Canlı türlerinin çeşitliliği diyor. Yani belli ki burada birden fazla popülasyon var hocam. O yüzden cevabımız A seçeneği. Çünkü komünite neydi? İçerisinde birden fazla popülasyon barındıran gruptu.
Aşağıdaki grafikte bir ekosistemde bulunan 4 serçe türüne ait çiftleşme aktivitesinde aylara bağlı olarak meydana gelen değişimler gösterilmiştir. Grafiğe göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir diyor. Hemen bakalım. Y serçe türü ile T serçe türü farklı aylarda çiftleşme aktivitesi gösterir diyor. Hemen bakalım. Y arkadaşlar şurada başlamış, burada bitmiş. T de burada başlamış, burada bitmiş. Farklı aylar mı? Evet. Bize ulaşılabilir olanı sorduğu için A seçeneğine ulaşmış oluyoruz. Devam edelim. Z serçe türü ile T serçe türü arasında Mart ve Nisan aylarında eş seçimi için rekabet görülür diyor. Z ve T için bakıyoruz arkadaşlar. Mart ve Nisan ayı için bakıyoruz.
Peki Mart ayı burada Z ve T Nisan'dan başlıyor ya da biri Mayıs'ın ortalarından başlıyor. O yüzden rekabet olur mu Mart ayında? Olmaz. Mart dediği için bu olmadı. X serçe türü ile Y serçe türünün maksimum çiftleşme aktivitesi gösterdiği günler birbiriyle aynıdır diyor. Burada günü görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. O yüzden gün dediği için bunu da eledim. Mart ve Mayıs aralığı 4 serçe türünün en yoğun çiftleşme aktivitesine sahip olduğu dönemdir diyor. Mart ve Mayıs ayı. Bakın T için nereden başlıyor? Mayıs'tan sonra başlıyor değil mi? O yüzden bunu almadık. Z serçe türü en çok sayıda yumurta bırakan türdür. Biz burada çiftleşme aktivitesini görüyoruz. Yumurta olarak sayıyı göremiyoruz. O yüzden buna da ulaşamıyoruz. Cevabımız A seçeneği olmuş olacak.
P ve R canlılar arasındaki gelişim durumuna göre bakın ikisi beraberken R canlısının sayısı sabit ancak P bu durumdan fayda görüyor. Bu neydi arkadaşlar? Komensalizmdi. Ne yapılabilir demiş zaten. P ve R arasında komensal bir ilişki vardır. P ve R birbirinden ayrıldığında R canlısı değil P canlısı zarar görür. Çünkü ayrılma durumu söz konusu. P ve R canlıların beslenme şekli aynıdır. Arkadaşlar komensal ilişkide beslenme şekli aynı değildir. Aynı olsaydı rekabet olurdu. P ve R canlıları aynı türde yer alır. Simbiyotik ilişkilerde arkadaşlar hani aksi iddia edilmediği sürece canlıları birbirinden farklı tür olarak kabul etmemiz gerekiyor. P ve R canlıların ekolojik nişleri aynıdır. Yine beslenme şekilleri farklıdır arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olacak.